Elmaları da çek, elmaları.
Sen marul üretiyorsun çadırında.
Evet.
Ama iki akşamdır sermayeyi ayıya kaptırıyorsun galiba.
İki akşamdır e, müşterim var.
Geceleri gelen bir müşteri.
Evet. Ge- geceleri gelen müşterim var. Saat on ikiden sonra gelen müşterim var.
Ee, nasıl fark ettin? Nasıl anladın?
Ka- kameradan arı anladım, gördüm. Öyle görüntüledim.
İki gündür üst üste geliyor sanırım.
Evet, iki günde üst üste geliyor. Aynı yerlerden girmiyor yalnız bahçe şeylerinden.
Farklı yerlerden giriyor.
Farklı farklı yerlerden giriyor.
Sen şimdi şey seraya gidince baktın marulların yenildiğini fark ettin değil mi?
Evet, ye- yenildiğini fark ettim.
Önce ne düşündün?
Kamerada ne, ne düşüneyim, ayı olduğunu farkına vardım. Öyle ihtimalle durdu.
E ne yaptın? Bir önlem aldın mı? Ne yaptın?
Bir önlem kapısını, camını kapattım. Önlem aldığım bu.
Ama yine de giriyor değil mi bir şekilde?
Yani arka camı kapatmadım. İlk önlem aldım. Ön kapıyı kapattım. Tekrar oradan girdi. Yine oraya kapattım, bilmiyorum yine gelir mi?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Zarar çok mu? Ne kadar zarar var?
Zarar elli tane, elli tane filan marul var.
Kaç tane?
Yedi.
Kaçtan satıyorsun bir bağı?
kırk.
Bakarım abi.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.